Bu videoda Türkiye'nin en sevilen çocuk karakterlerinden biri olan Niloya'nın hikayesine dalıyoruz. Köy hayatının sade güzelliğini, çocuk masumiyetini ve dostluğu bir arada yaşatan bu çizgi film bir dönem neredeyse her evin televizyonunda yankılanıyordu. Niloya ne oldu sorusu aslında sadece bir çizgi filmin değil, bir dönemin de sorusu. Köyde büyüyen bir çocuğun gözünden dünyayı anlatan bu yapım bir anda milyonların sevgilisi oldu. Ama zamanla ekranlardan yavaş yavaş kayboldu. Peki Niloya nereden çıktı? Onu kim yarattı? Nasıl bu kadar büyüdü? Ve neden bir süre sonra ortadan kayboldu? Bu videoda Niloya'nın fikir aşamasından TRT Çocuk'taki yıllarına, müziklerinden sahne gösterilerine kadar tüm yolculuğunun hikayesine dalıyoruz. Yani kısacası bugün köy evinden çıkan bir kızın Türkiye'nin en tanınan çocuk kahramanına nasıl dönüştüğünü konuşacağız. Anlatıma geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Birkaç videodur uygulamış olduğumuz destek etkinliğine katılmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu videomuzda da 1000 beğeni bekliyorum. Destekleriniz sayesinde kanalımızda olumlu gelişmeler olmaya başladı. Bu yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi parmaklarınızı uzatın, beğen tuşuna basın. Yorumlarda ise bir sonraki videoda gelmesini istediğiniz konuyu belirtin. Hazırsanız videomuza geçelim. Her hikayenin bir kalbi vardır. Niloya'nın kalbi ise bir annenin çocuklara temiz bir dünya anlatma hayalinden doğdu. 2009 yılında Arzu Demirel isimli bir yapımcı ve senarist, Türkiye'de okul öncesi çocuklara hem yerli hem de kültürel temalar içeren bir çizgi film yapma fikrini ortaya attı. O dönem ekranlardaki çoğu içerik yabancıydı. Japonya'dan, Amerika'dan ithal edilmiş yapımlardı. Demirel'in aklındaki fikir ise tam tersiydi. Bir köyde yaşayan, meraklı, neşeli bir kız çocuğunun gözünden dünyayı anlatmak. Yani Türkiye'nin kendi Dora'sını, kendi Peppa Pig'ini yaratmak istiyordu. Arzu Demirel aklındaki Niloya karakterini kağıda dökerken sadece bir çizim değil, aynı zamanda bir ruh yaratmayı hedefliyordu. O Niloya'yı tasarlarken bir çocuk psikoloğu gibi düşünüyordu. Çocukların neden ağladığı, neden güldüğü, en çok neyi merak ettiği üzerine saatlerce kafa yordu. İlk hazırlanan test bölümler küçük bir çocuk grubuna izletildi ve onların verdiği samimi tepkiler ekibin ne kadar doğru yolda olduğunu gösterdi. Ardından BN Bird Yapım adlı küçük bir animasyon stüdyosu kurdu. Bu ekip Niloya'nın adını bile bir aile hikayesinden yola çıkarak belirledi. Annesinin istediği Nil ve babasının istediği Oya isimlerinin birleşimiyle Niloya doğdu. Ekip şehirli çocukların giderek doğadan uzaklaştığını fark etmişti. Niloya'nın dünyasında ise tablet, cep telefonu ya da yapay kahramanlar yoktu. Sadece toprak, oyun ve dostluk vardı. İlk test bölümleri 2012 civarında üretildi. Ardından 2014'te Yumurcak TV'de yayınlanmaya başladı. Çocuklar Niloya'yı hemen benimsedi ve kısa sürede Türkiye'nin dört bir yanında Niloya şarkısı söylemeye başladı.
Niloya artık sadece bir karakter değil, bir markaydı. Bu markanın büyümesi için arkasında profesyonel bir yapı gerekiyordu. Yapım sürecinin içerisinde yine Be Bird yer alıyordu. Ekibin başında Arzu Demirel'in yanı sıra yönetmen Metin Çam ve müziklerin bestecisi Merve Ihlamur gibi isimler vardı. Bu sade fikir kısa sürede ticari bir değere dönüştü. Çünkü Niloya sadece ekranlarda kalmadı. Oyuncak raflarında, tişörtlerde, kitaplarda ve hatta doğum günü süslerinde yer almaya başladı. İşte bu noktada devreye Century Licensing adlı lisans firmasıyla yapılan işbirliği girdi. Bu sayede çizgi film bir anda onlarca farklı ürüne uyarlandı. Bu ticari genişleme Be Bird ekibine yeni bir kaynak sağladı. Ancak her başarı hikayesinin önünde bir engel vardır. 2016 yılında Yumurcak TV'nin lisans iptaliyle kanal yayın hayatına veda etti. Bu kapanış Niloya'nın da ekranlardan kısa süreliğine kaybolmasına neden oldu. Ama ilginçtir ki bu kayboluş onun sonu değil, yeni bir başlangıcın habercisiydi. Çünkü o dönem TRT Çocuk yerli yapımlara yönelme kararı almıştı ve çocukların gönlünde zaten taht kurmuş olan bu çizgi film artık kamu yayıncılığının güçlü ekranına transfer edilecekti. TRT ekranlarında doğan birçok yapım zamanla dijital çağın ritmini yakalayamadı. Ama Niloya farklıydı. Yapım ekibi hedef kitlesinin artık televizyon değil tablet izlediğini çok erken fark etti. 2017'den itibaren Niloya'nın bölümleri resmi YouTube kanalında yayınlanmaya başladı. Yeni bölümler artık doğrudan YouTube'a yükleniyordu. Kanal yalnızca Türkiye'ye değil yurt dışına da hitap etmeye başladı. İngilizce, Arapça ve İspanyolca versiyonlar hazırlandı. 2020'lere gelindiğinde kanalın toplam izlenme sayısı milyarlar seviyesini geçti. Bu başarının ardından Niloya sinema salonlarına da taşındı. 2022'de vizyona giren ilk uzun metrajlı film Niloya, gişede büyük bir başarı yakaladı. Bu film sadece eğlenceyi değil, hayal kurmanın ve üretmenin güzelliğini de anlatmayı hedefliyordu. Film gösterimde kaldığı 7 haftalık sürede toplam 46.208 seyirciye ulaştı ve 2.3 milyon TL'nin üzerinde hasılat elde etti. Bu rakamlar filmin sadece dijitalde değil, sinema salonlarında da geniş bir kitleye hitap ettiğini gösterdi. Ancak bu gişe başarısının Türkiye'nin en popüler animasyon serilerinden biri olan Rafadan Tayfa ile kıyasladığımda aradaki farkın oldukça büyük olduğunu görüyorum. Rafadan Tayfa filmleri gişe rekorları kırarak çok daha yüksek izleyici sayılarına ulaşmıştı. Örneğin Dehliz Macerası 1.8 milyon, Göbekli Tepe 3.4 milyon, Hayrimetör 2.8 milyon izleyici sayısını aşarak sektörde rekorlar kırmıştı. Bu karşılaştırma Niloya'nın kendi çapında başarılı bir başlangıç yaptığını ancak Rafadan Tayfa'nın gişe başarısının çok daha büyük ölçekli ve etkileyici olduğunu gösteriyor. Niloya televizyonu ve dijitali fethetmişti ama yapım ekibine göre hala eksik bir şey vardı. O da çocukların Niloya'yı canlı olarak görebilmesi. Bu fikir 2021 yılında Niloya Müzikali projesinin doğmasına yol açtı. Türkiye'nin dört bir yanında düzenlenen bu müzikalde sahne tıpkı dizideki köy gibi tasarlanmıştı.
Niloya, Tospik ve arkadaşları dev maskot kostümlerle sahnede canlanıyor, şarkılar canlı söyleniyordu. Müzikal o kadar ilgi gördü ki biletler günler öncesinden tükendi ve turne programı şehir şehir genişletildi. Müzikal sadece bir eğlence değil, aynı zamanda aile bağlarını güçlendiren bir etkinlik haline geldi. Niloya yıllar boyunca sabah kuşağının vazgeçilmeziydi. Ama 2020'lerin ortalarına gelindiğinde bir şeyler değişmeye başladı. TRT Çocuk artık yeni nesil içeriklere yöneliyordu. Bu değişim doğal olarak yayın akışında yer darlığı yarattı. Niloya'nın bölümleri hafta sonlarına kaydırıldı ve nihayet 2024'e gelindiğinde TRT Çocuk ekranlarında Niloya artık görünmez olmuştu. Peki bu bir final miydi? Aslında hayır. Çünkü Niloya hiçbir zaman klasik anlamda bitmedi. Sadece yer değiştirdi. Yapım ekibi televizyonu terk etmek yerine dijital mecralara odaklandı. Yeni bölümler YouTube'da yayınlanıyor, kısa müzikli içerikler ise TikTok'a uyarlanıyordu. Belki artık televizyonda değil ama YouTube'da hala yaşayan bir karakter. Çünkü Niloya'nın zamansız yapısı modası geçmeyen değerleri işliyor. Teknoloji ne kadar değişirse değişsin çocukların Niloya'daki samimiyete duyduğu ihtiyaç aynı kaldı. Niloya sadece bir çizgi film değildi. O bir dönemin çocukluğunu anlatan bir dildi. O dilde kibir yoktu, rekabet yoktu, hız yoktu. Sadece bugünü güzel yaşamak vardı. Şehrin gürültüsüne, ekranların karmaşasına rağmen Niloya bize hala en sade haliyle şunu söylüyordu. Mutluluk bir çiçeği sulamak kadar basit olabilir. Bugün YouTube'da yeni bölümler devam ediyor. Müzikleri hala söyleniyor. Ama artık Niloya'yı izleyen o çocuklar büyüdü. Yine de bir yerlerde o çocukluk duygusu hala yaşıyor. Ve biz bugün dönüp Niloya'ya ne oldu diye sorduğumuzda cevap aslında çok basittir. Hiçbir şey olmadı. Sadece biz büyüdük. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Tasarman.